Herkese merhaba. Bugün Xiaomi'nin Mi Body Composition Scale 2 adlı akıllı tartısına yakından bakacağız. Bu akıllı tartı sadece ağırlık ölçmekle kalmıyor, detaylı vücut analiziyle yağ oranı, kas oranı, beden kütle endeksi gibi 13 farklı vücut değerini ölçerek mobil uygulama ile kolayca takip etmemizi sağlıyor. Piyasada Xiaomi'nin akıllı tartıları farklı isimlerle satıldığı için kafa karışıklığı olabiliyor. Bu karışıklıktan dolayı fark etmeden eski versiyon veya vücut analizi yapmayan bir modeli daha pahalıya alabilirsiniz. Farklı isimlerle de satılan bu ürün Xiaomi Mi Body Composition Scale 2 olarak geçiyor. Bu modelin seri numarasına bakarak alacağınız ürünü kontrol edebilirsiniz. Ürün sade ve şık bir tasarıma sahip. Tartının üzerinde cam bir yüzey kullanılmış. Cam içerisinde ağırlığı gösteren LCD panel ve köşelerde vücut değerini ölçmek için 4 adet metal sensör bulunuyor. Arka tarafında ise plastik bir kaplama kullanılmış. Ortada bulunan pil yuvasına 4 adet ince kalem pil takılıyor. Alt bölümde model ile ilgili bilgiler yer alıyor. Köşelerde bulunan 4 adet hareketli ayak yere daha sağlam oturması için tasarlanmış. Tartının mobil uygulama ile kurulumu oldukça basit. Pilleri taktıktan sonra Mi Fit uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Üyelik oluşturduktan sonra karşımıza gelen ana ekranın sağ üst tarafında bulunan artı ikonuna tıklıyoruz. Burada Xiaomi'nin Mi Fit ile kullanabileceğiniz diğer akıllı ürünlerini görüyorsunuz. Örneğin Xiaomi'nin akıllı bilekliğini kullanarak kalp atışı, koşu mesafesi ve yaptığınız antrenman tipi gibi verileri Mi Fit uygulamasına kaydedebilirsiniz. Tartı telefonu Bluetooth ile bağlandığı için telefonun Bluetooth'unun açık olduğundan emin olup tartıyı seçiyoruz. Xiaomi doğru bir ölçüm için hafif kıyafetler ve çıplak ayak ile tartıya çıkmayı önermiş. Tartıya çıkıp biraz bekledikten sonra kurulum otomatik olarak tamamlanıyor. Artık verilerinizi kaydetmek istediğinizde sadece Mi Fit uygulamasını açıp tartılmanız yeterli olacaktır. Burada tartının ağırlık birimini değiştirebilir, 30 saniye içerisindeki birden fazla tartılmayı tek bir değer olarak kaydedebilir, küçük nesnelerin ağırlığını ölçme özelliğiyle 100 gramdan fazla ağırlıkları 50 gram hassasiyetle ölçebilirsiniz. Uygulamanın ana sayfasına geldiğimizde en son yaptığımız ölçümlerden kısa bilgiler karşımıza çıkıyor. Vücut puanı bir kişinin vücut boyu, vücut yağı, kas oranı ve diğer verilerin analiziyle elde ediliyor. Denge bölümü ise gözlerinizi kapatıp tek ayağınızla tartıya çıktığınızda dengede kalabildiğiniz süreyi gösteriyor. Ailenizle yarışabileceğiniz eğlenceli bir özellik olmuş. Gelin şimdi tartının gösterdiği detaylı vücut değerlerine bakalım. Vücut puanına tıkladığımızda yeşil bölümde önceki ölçümlerin grafiğini görüyoruz. Hemen altında aile bireylerini ekleyebileceğimiz bir bölüm bulunuyor. Tartı ölçümleri kaydederken aile bireylerini kilolarına göre tanıyor ve verileri o bireyin hesabına kaydediyor. Vücut değerlerine geçmeden aldığınız puana göre öneri bölümü yer alıyor. Bundan sonraki tüm değerleri anlatmak için kısa kısa bilgiler kullanılmış. Vücut kitle endeksi boyunuza göre ideal kilonuzun kaç olması gerektiğini gösteriyor. Ardından yağ oranına, kas kütlesine, vücudunuzdaki su ve protein oranına, bazal metabolizmaya, visceral yağ seviyesine, kemik kütlesine, vücut yaşına ve ideal kiloyu gösteren verilerinize tek bir ölçümle ulaşabilirsiniz. Bu veriler ışığında aldığınız vücut puanının yanında vücut tipinizi de görebilirsiniz. En alt tarafta son kilo ve son yağ kütlesi değerleriyle ilgili grafikler bulunuyor. Verilerin kaydedilmesini istemeyen kişiler misafir bölümünden ölçümlerini gerçekleştirebilir. Geçmiş bölümünde önceki ölçümlerdeki kilonuzu ve yağ oranınızı daha sade bir şekilde takip edebilirsiniz. Tartının güncel fiyatı 200 lira civarında seyrediyor. Sıradan bir dijital tartıya göre biraz pahalı olsa da vücut değeri ölçümleriyle ön plana çıkıyor. Bu değerleri kendisinden oldukça pahalı hassas cihazlara göre %100 oranda vermese de tutarlı ölçümler ile özellikle sağlığına dikkat edip vücut değerlerini düzenli kontrol etmek isteyenler için çok yararlı bir tartı olmuş. Siz tartıyı beğendiniz mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünkü videomuzda Xiaomi'nin Mi Body Composition Scale 2 isimli akıllı tartısını inceledik. Kanalımda akıllı ev kurmaya devam edeceğim. Siz de akıllı ev kurmayı düşünüyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.